Ben 10 pek çoğumuz için özel bir yapımdı. Kurgu ve gerçeklik başarıyla birleştirilmişti. Güzel oyuncakları ve ilginç hikayesi de yepyeni serilerin çıkmasına vesile oldu. Cartoon Network hala Ben 10'i sever ve yeni şeyler çıkarmak istiyor. Biz de bugün bu konu hakkında duracağız. Aslında klasik seri hariç tüm seriler birer reboot'tu. Alien Force ve Ultimate Alien aynı grafik motoruna sahipken Omniverse diğerlerinden farklıydı. Cartoon Network aslında bizleri denemişti. Size Ben 10 çizgi filmi için iki seçenek sundum. Ya eğlence ve mizah ya da gerçekçi ve havalı atmosfer. Omniverse ve Reboot birinci seçenekteyken diğerleri ikinci seçenekte yer almıştır. Tabi 2014'ten sonra işler değişti. Kitle çocuklara kaydı ve Cartoon Network haklı olarak çocuklar için çizgi film yapmaya başladı. Çünkü her ne kadar eski çizgi filmler kral olsa da yeterince satmıyorlardı. Bu yüzden onları yeniden başlatmak istediler. Cartoon Network'ün elindeki en güçlü silah her zaman Ben 10 olmuştur ve olmaya da devam edecektir. İnterneti ve yapımcıların yorumlarını didik didik araştırdım ve bu araştırmalar sonucunda kesinlikle yeni bir Ben 10 serisinin geleceğini anladım. Ama yeterince veri olmadığı için sadece tahminler yapabiliyoruz. Şunu söyleyelim, Alien Force Reboot diye bir şey gelmeyecek. Bambaşka bir Ben 10 serisiyle karşı karşıyayız. İşin içinde HBO Max olduğu söyleniyor. Netflix Ben 10'in haklarına sahip değil ama HBO Max sahip. Bu yüzden Ben 10'i devam ettirebilir. Ama Duncan Rouleau, yani yapımcı kesinlikle net bir şey söylemek istemiyor. Aklında güzel bir fikir var ama saklıyor. 2022 için bir Ben 10 serisi üzerinde çalışıyorlar. Bu serinin isminin Alien Force Reboot olmayacağı kesin. Ve bu seride yaş kitlesinin 0-10 değil 7-15 olması bekleniyor. Henüz piyasada bir şey olmamasına rağmen fanlar isim bulmuş bile.
Ben 10 Alien Force'un önceki bölümünde. Evet, başardım. Sonunda Omnitrix'in gücünü tazeledim.
Uzaylı Mirası yani Alien Legacy. Bu gerçekten iyi bir isim olmuş. Uzaylı gücü, nihai uzaylı ve uzaylı mirası. Gayet iyi gidiyor. Paralel evrenlerle ilgili olan Ben 10 serisi de henüz açıklanmadı ve reboot'u devam ettirmenin de hiçbir anlamı yok. Çünkü hemen hemen Alien Force'daki bütün uzaylıları eklediler zaten. Yani bu seri cidden şaşırtabilir. Ben buraya birkaç tane isim bırakıyorum. Siz de yorumlara isim yazabilirsiniz. Ben 10 Galaktik İstilacılar, Ben 10 Multiverse, Ben 10 Darkest Planet, Ben 10 Paradox'un Gizemi, Ben 10 Hero of the Universes. Evet, benim tahmin ettiklerim bu kadar. Seri belki de reboot'un devamı olacak ama kesinlikle reboot kadar basit olmayacak ve eski kitleyi de tatmin edebilecek bir yapım olacak.
Benim düşüncelerime gelmek gerekirse yeni Ben 10 serisi çıkmasını istiyorum ve çıkacağına da eminim. Gönlümden her zaman Alien Force gibi olmasını isterim. Ama gelmeyeceğini biliyorum ve bu yüzden Omniverse'ün benzeri bile gelse yeterlidir. Çünkü Alien Force aşırı derecede karamsardı. Ama gerçekçilik payı en yüksek olan seri kesinlikle Alien Force'tu. Reboot'u normal hikayeden devam ettirmek mantıklı gelmiyor. Çünkü Alien Force'daki çoğu uzaylı zaten eklenmiş oldu. Bana soracak olursanız bu çıkacak olan Ben 10 serisi hem reboot'tan hem de orijinalden bağımsız olacak. Batman çizgi dizileri gibi düşünün. Pek çok isim, pek çok hikaye, pek çok çizim tarzı. Benim fikrim bu şekilde. Siz de fikirlerinizi paylaşın. Evet arkadaşlar, bugün Ben 10 Geri Mi Dönüyor adlı videoyu yaptım. Özellikle tahminlerden yola çıktığımız bu videoda Ben 10 için tüm senaryolardan bahsettik. Umarız video sizi aydınlatmıştır. Abone olarak aydınlanmaya devam edin. Cartoon Network'te de ilgili bir video gelecektir. Ancak şimdilik görüşürüz.